Çok soğuk, çok soğuk. Şu an hava. Aga be. Arabamız da yok ki. Buz gibi havada yürütüyoruz ama ne yapalım yani.
Ya sevgilim, herkesin araba olsa getirir ama böyle arabası sevene kadar getiriyorsun beni her zaman. Ta Bornova'ya kadar her gün geliyorsun bu soğukta. Bu daha değerli bence.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Beni duvara sıkıştırdılar. Arkadaşlar neler yapıyor?
Hiçbir yere gitmiyorsun. <laughs>
Ay, kendimi çok garip hissettim arkadaşlar. 24 yıllık hayatımda ilk defa biri bana bacağını böyle kaldırdı. Evet, şimdi sıra bende.
Aha bakalım Cosef Beyefendi ne yapabiliyormuş acaba? Ne oluyor? Aa, ne oldu? Hani çok kolaymış.
Kolay değilmiş.
Hani çok kolaymış.
Kolay değilmiş. Şöyle bir şey var. Biyolojik farklılık var. Bendeki yırtılabilir. Öyle bir sıkıntı var.
Bahane.
Ama dersen ki mesela şuradan bir mandalina kopar gider alırım.
Şuradan bir mandalina kopar.
Ama şimdi değil ya. Soğuk hava çok soğuk.
<laughs> Söylüyorum arkadaşlar, bahane.
Hava çok soğuk. Tamam.
<laughs> Vallahi gidiyor ya. <laughs> Vallahi gidiyordum, zoomlayayım ya. Nasıl zoomluyor ya? Nasıl zoomluyor? Aa, buldum, tamam. Oha, aldı. Oha.
Buyur sevgilim, senin için aldım.
<laughs> Benim için mi?
Senin için aldım.
Ya.
Portakallı ördek yaparsın bununla.
Teşekkür ederim ya. Ah. Ah. Çok güzel koklayacağım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de böyle bir delikanlıyız ya, anlatabiliyor muyum? <laughs> Oha Allah'ım sana şükürler olsun. Katıl butonu açıldı.
Oy, hemen katılmalıyım da.
Oha, açılır açılmaz katıl butonu açıldı, hemen paralar yağdı arkadaşlar. Teşekkür ederim destekleriniz için.
<laughs> Sonra bizde paralar her yerde.
Para hep var bende.
Alır mısın?
Şu kısmı görmeyin ama, şu geçersizdir yazıyor ya, bunları görmeyin.
Evet.
Buraya sansür atarım ben zaten.
Şimdi Türk olduğunu söylemeden göster.
<laughs>
Eyvallah kral.
Eyvallah kral.
Allah hayrını gör kardeşim.
<laughs> Forum Bornova'ya gidelim mi şimdi?
Olabilir.
Tamam. Şimdi.
Sıcak bir şey ben de içerdim.
Tamam. Çünkü hava çok soğuk.
Evet, <laughs> götümüz dondu ya. O kadar soğuk yani arkadaşlar. Anladınız mı? Bir kez bile oturmadık bugün ya.
Evet, oturamıyoruz. Yerler daha da soğuk. İzmir'e soğuk değil diyen var ya.
Sen Antalya görmedin. Bavullarını toplayalım ya. Hatta eşya meşya falan almayalım ya bence.
<laughs> Homeless Mehmet gibi gidelim direkt.
Direkt şey. Aynen.
Evsizler gibi. <laughs>
<laughs> Olsun, ben şey halledeceğim bunu. Ben yabancıyım ya, lütfen sizde kalabilir miyim?
Evet. Eve gideriz artık. Götümüz dondu be.
Götümüz döndü.
<laughs> Ne oldu, üşüdün mü yoksa? Ne oldu, üşüdün mü?
Adamın suratına doğru kamerayı tuttum.
Oy. <laughs> Aman aman.
Aman aman. Amanin amanin parmaktan sonra.
Ama yine parmaktan sonra.
<laughs> Buraya çöp atılmıyor arkadaşlar. Buraya şey kutunun içine girmek yasak mıdır?
Sen mi girmeye mi çalıştın yoksa neden yazdırdılar?
<laughs> Arkadaşlar ben girmeye çalıştım. Sırf benim için yazdım buraya. Tripod olmadığı için yanımızda.
Oy.
Moy.
O yüzden.
Tripod olarak ağacı kullanıyoruz şu an.
Evet, o yüzden TikTok'umuzu... Ah bak.
Oha nasıl tek attı lan?
Durdu.
Oha.
Ben hazırım.
Ne yaptın? Rus büyüsü mü yaptın? Nasıl tak? Peki saçlarım hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel, şahane olmuş.
Evet arkadaşlar saçlarım gibi oldu.
Her zamanki gibi. Benim 5 şey kaldı. Çekelim.
Hadi çekelim. 5 şarjı kalmış arkadaşlar. Hemen hemen çekmemiz gerekiyor. Hadi bakalım.
Bu alev. Bir yanak yolla.
<laughs> Alev alev yanış.
Alev alev. Beni tanıyorsun.
<laughs>
Bir kere sevdim. Lala, aşk adına. <laughs> Öyle bir şey var.
Öyle bir şarkı yok arkadaşlar. Bence uyduruyor şu an. Beni yiyor. Öyle bir şarkı yok lan. Sen... Ha, öyle mi?
Teşekkür ederim sevgilim.
Arkadaşlar TikTok çekerek böyle kız arkadaşınızı mutlu edebilirsiniz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim sevgilim.
Evet.
Anastasya'nın teki 44 tane.
Taslak.
Sen 44 tane taslak ne yaptın o kadar ya? Allah rızası için nasıl o kadar 44 tane çektin ya?
<laughs> 1% kalmış. Dur şarjı takayım.
1% mi kalmış?
1%.
<laughs>
1% kalmış arkadaşlar.
Sen...
Nerede? Kapatacak, kapatacak, dur.
Eyvah eyvah hadi.
Eyvah, hani İzmir'de soğuk değildi? Hangi?
<laughs>
Kadir Bey, pardon Cazı Beyefendi.
Kız yetişti mi?
Yetiştim, yetiştim.
Tebrik ediyorum seni. Kapak fotoğrafındaki el kimin?
Bizim.
Benim duvar kağıdında ne varmış? Eminem var arkadaşlar. Bende Eminem var. Çok romantik olamadım.
<laughs> Rapçi.
<laughs> Rapçi Eminem var.
Çok romantik.
Lose yourself in the music the moment you own. It wasn't a lifetime you better. Evet. Ayakkabıma yine bastı.
Kaçıncı kez?
<laughs>
Lütfen kusura bakma sevgilim.
Yok yok sıkıntı yok. Ama bir kere öpersen barışırız. Tamam barıştık. Bu kadar kolay işte. Erkekler bu kadar kolay.
Sonra şey... <laughs> Sonra...
<laughs> Temizleyeyim mi? Hayır gerek yok gerek yok.
Evet. Kim o?
Semiraminta.
Çanta falan sırtına.
Ah ulan çantayı unuttuk valla. Sağ olsun çantamızı da hatırlattı. Eyvah 10 numara çar ya vallahi. Dolunay kılıcı yemin ediyorum. Dolunay kılıcım benim.
Acaba yani işte ilk kez İzmir'e girdim falan filan, kış geçireceğim ilk kez İzmir'de.
Aha.
Diyorum soğuk oluyor mu falan filan diyorum. Yok ya, en fazla 10 derece falan filan. Yani bu kadar. İşte rüzgarlı birazcık olabilir, ne bileyim. Bugün kalkıyorum. 0, -1, 0, -1.
<laughs>
Bu ne ya? Sen dolandırdın beni, tamam mı? Ben hava... <laughs>
Dolandırdın. <laughs> <laughs> Ben de öğreniyorum bu kelimelerin hepsini ben de öğreniyorum.
Yalan. Yalan. Yalan söyleyip tamam mı ben o yüzden böyle yarın eğer sıfır olursa bavullarımı topluyorum. Şöyle Antalya'da Ruslar falan var mı yok mu buna bakmam, Antalya'ya gidiyorum tamam mı? Çünkü orada daha sıcak.
Antalya'yı niye sevmiyorsun sen normalde? Yani Antalya'yı sevmiyor da.
Çünkü orada Rus çok.
Rus olduğu için mi?
Gerçekten. Herkes sana şey, ey sestra, Natasha. <laughs> Ben bundan nefret ediyorum.
Hey sistra, Natasha.
Мороженое будешь? Мороженое будешь?
Ne demek bunlar ya?
Böyle diyorum.
Ne demek bunlar?
Мороженое bu şey, dondurmacılar şey.
He.
Мороженое, мороженое, вкусное мороженое. Herkes böyle. Ben Türkiye'ye geldim arkadaşlar. Ben Türkçe duymak istiyorum. Tamam mı? Antalya'dayken böyle giriyorum, bir şey almak istiyorum.
Hı hı.
Lan Rusça konuşuyorlar benimle.
Allah Allah.
Ben Türkçe pratik yapmak istiyorum. Üniversiteden geldim, Türkçe konuşmak istiyorum, geliştirmek istiyorum. O bana ne diyor? Привет diyor. Ben diyorum привет.
Privet, privet.
<laughs> Sikeyim ben senin привет. <laughs> Aleyküm selam cevabın olarak. Diyorum da ama biz de Rusça pratik yapmak istiyoruz diyorlar bana.
Tamam, tamam, sinirlenme, sinirlenme, sinirlenme. Gel senin sinirini alayım ben şimdi. Bakın orada ne varmış. Gel senin sinirini alayım ben. Kaflika. Koşsana kaflika diyerek. Neydi o? Kaflika değil lan. Neydi o?
Kaçela.
Kaçella diyerek koşsana.
Aa, kaçela.
<laughs> Evet arkadaşlar. Salıncak bulduk şimdi bir tane. Arkadaşlar metin bulduk, şimdi metin kesiyoruz.
Ah?
Oturacak mı?
Oturabilirim.
Otur.
Soğuk değilmiş. Bu ne lan?
Soğuk değil. Arkadaşlar İzmir yüzümü kara çıkarttı ya. Kıza dedim ki İzmir hiç soğuk olmaz dedim.
Neresi soğuk değilmiş?
Yakutistan olduk yemin ediyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun? KGB ajanı arkadaşlar.
<laughs> Bu ne ya? Saçlarım.
Şimdi sallayalım mı seni biraz? Benim sallamama gerek kalmadı. CZN Burak gibi şu an yemin ediyorum. <laughs> Bir daha yapsana onu.
Çık puh. Puh.
<laughs> Bir daha, bir daha. <laughs> Öpemedim lan. Öpecektim az kalsın. Bak arkadaşlar öpeceğim öpeceğim, dur az kaldı. Lan bu ne? Kafa atacak gibi hissediyorum.
Dur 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 dur.
Evet başardım başar. Onun <laughs> lan çarpıyordu. Crash yaşıyorduk eyvah, kaza yaşıyorduk arkadaşlar. Az kalsın kaza yaşıyorduk.
Hangi kaza?
<laughs> Öpücük kazası yaşanıyordu.
Öpücük kazası mı diyorsun? Bir daha yapalım mı?
Neyi? <laughs> TikTok mu çekeceksin yine?
Hayır, sadece video çekeceğiz.
<laughs> Ha, tamam.
Aynı şey yapalım mı?
Tamam. Tamam.
Bir daha.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi Anastasya evine bırakıyorum. Hava inanılmaz soğuk bu arada. Gerçekten de.
Ah.
<laughs> Ne oldu?
Ah.
Oha, bu ne lan? Mayın tarlası mı var oğlum burada?
Bu ne ya?
Oha, bu ne?
Bak bir çukur var ve tabii ki bu çukuru ben buldum.
Bu ne lan, çukur? Çukur çekimleri burada yapılmış. Ha, nasıl şaka? Ha.
<laughs>
Ayağa girdi. Oha, sen mi deldin bunu böyle? Sen mi deldin? Ben de delmiş olabilirim ama ayağımla değil.
Ah.
Ben
Daldığım çukur sahneleri falan korkmaya, şey hatırlamaya çalışıyorum işte. Yamaç. Değil mi? Yamaç mı? Değil, kim orada hatırlamıyorum.
<laughs> Ben izlemedim bu arada arkadaşlar Çukur'u. Bu benim utancım.
Ailen yanında değilse sıfırsın. Yoksa.
Ay, kamerayı yanlışlıkla açmışım.
Adını yazmışım, adını neleri bilirim.
Daha da yazabilirim. Doldurabilirim yaprak yaprak. Soner Sarıkabadayı. <laughs> Karam arası mı verdik?
Aha.
Karam arası. <laughs> Bu nasıl bir kelime lan? Şimdi kız var ya, o yüzden kibar yiyorum arkadaşlar. Yoksa karam böyle yenmez. Karam ışık çok güzel vuruyor.
Hmm. Hı hı.
Adını yazmışım.
Daha da yazabilirim. Değil mi? Bir şey böyle mi?
Doldurabilirim yaprak yaprak. Saçlarımı kestirdiğim için ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok tatlı olmuşsun sen, evet.
Çok mu tatlı olmuşum? Teşekkür ederim sevgilim.
Her zamanki gibi. Yani gördüm böyle. <gasps> Şok oldum diyorum. Bu ne yakışıklı böyle yani.
Allah Allah. Öyle mi oluyor gerçekten?
Evet.